Yine bir video sorumuz var, görelim.
Ee, size bir sorum olacaktı. Sorum şu şekilde. Ee, iftiraya uğradım. Kayınvalidem ve kayınpederim domuz yağı sürdüğümü söylediler e, evlerine ve yemeklerine. Ve e, bir aydır annemin evindeyim ve eşimle ayrılmak üzereyiz. E, bir tane de çocuğum var. Ne yapmam gerekiyor? Lütfen yardımcı olur musunuz?
Hocam buyurun.
Efendim, iftira büyük günahlardan biridir. Bakın şu ayeti kerimeye sallallahu ve men yeksib hatiyeten ev ismen sümme yermi bihi fekad ihtemele buhtanen ve ismen mübina. Bir suç işleyip de onu başkasına atan, başkasına isnat eden yok mu? Büyük bir suç ve vebal yüklenmiş olur. Rabbimiz böyle buyuruyor. Yani iftira, yani manen şahsın manevi şahsiyetini, kişiliğini tahrip etmek demektir.
Silah çekmek.
Yani bakın Peygamberimizin hayatından bir olay nakledeyim Muhsin Bey. Tuğme diye bir adam, Müslüman ama gayri ciddi bir Müslüman. Bir Müslümanın evinden e, efendim zırh, zırhı çalar, zırh. Fakat o zırhı da un çuvalının içine kor. Un çuvalının da altında küçük bir delik var. Bu sefer sırtına alır, geldiği yerde bir iplik gibi iz bırakır gelir.
İz bırakır.
Ama şüphelenir, ya ben bunu bir gören olur, duyan olur, iyisi mi şu Yahudi komşuya teslim edeyim diyor. Yahudi komşuya varıyor, diyor ki ya benim zırhım sizde birkaç gün kalsa olur mu diyor. O da anlayış gösteriyor, olur diyor. Ama bu sefer o zırhı çalınan kişi geliyor Efendimiz'e şikayet ediyor. Ya Resulallah, benim zırhım çalınmış, şikayetçiyim. Kim çalmış olabilir? Tuğme çalmış olabilir. E, delilin ne? E, un çuvalını da götürmüş, un çuvalının içine koymuş, un çuvalından da küçük bir delik varmış. Onun evine kadar e, iplik gibi gelmiş. Delilim budur. Peki huzuruna alıyor. Tuğme, sen böyle bir şey yaptın mı? Ya Resulallah, ben Müslüman adamım, ben nasıl yapmış o? Vallahi yapmadım, billahi yapmadım.
Oo, yemin ediyor bir de.
Yeminler, yeminler falan.
Oo.
Yani ondan sonra Tuğme'nin akrabaları de, ya Resulallah aile şerefimiz gidecek yani. Yani Tuğme'den vazgeçin bu Tuğme'yi suçlamakla. Ya Yahudinin evinde bulundu, o halde Yahudi suçlu. Bak ya Yahudi'ye şimdi iftira edilecek. Yani Peygamber Allah elçisinin şu adaletine bakınız. Sevgili Peygamberimiz Yahudi'yi de dinliyor, Tuğme'yi de dinliyor. Evet, Tuğme suçlu. Tuğme'nin aleyhine karar veriyor.
Bu sefer Tuğme'nin kafası bozuluyor ve irtidat edip Mekke'ye kaçıyor. Orada da yine bir hırsızlık sırasında duvarın kul hakkı konusunda ya bu Müslümandır, yani şu Müslümanın lehinde karar vereyim demiyor, öyle, öyle demiyor Allah'ın Resulü.
Hassas. Onu koruyayım ben demiyor.
Yahudinin lehinde, Müslümanın aleyhinde karar veriyor sevgili Peygamberimiz.
Hak, adalet neyse o.
Ya Rabbimiz ayetinde buyuruyor ki İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Allah emanetleri ehline vermenizi ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adil. İnsanlar arasında, Müslümanlar arasında değil, insanlar arasında hükmederken adil olmanızı emreder.
İnsanlar arasında. Allah Allah.
Bu, bu Diyanet İşleri Başkanımızın makam odasında bu ayeti kerime yazılıdır yani.
Hocam hafızamıza kazınsın diye tekrar rica edebilir miyiz bu ayet-i kerimeyi?
Ya aynen öyle. İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adil. Allah emanetleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmederken de adil olmanızı emreder. Bu ayetin nüzulünü de gelin bu vesileyle anlatalım.
Buyurun, buyurun.
Mekke fethinde sevgili Peygamberimiz arzu ediyor ki Kabe kapısı açılsın, ben içeriye gireyim, Kabe'nin içinde namaz kılayım diye arzu ediyor. Ama Kabe'nin anahtarı kimde? Osman bin Talha diye bir adamda.
Müslüman mı?
E, değil, Müslüman değil.
Değil.
E, ileri gelenlerinden Mekke'nin bir adam, yıllardan beri anahtar onda. E, adam atlayıp Kabe'nin damına çıkıyor. Hazreti Ali de peşinden adamın kolunu büküyor, anahtarı elinden alıyor, geliyor Kabe'yi açıyor. Peygamberimiz içeride namaz kılıp çıktıktan sonra, şimdi bu anahtar kime verilecek? Adeta başbakanlık görevi veriyor gibi bir şeref bu iş. Peygamber amcası da talip. Hazreti Abbas ne olur bu anahtarı bana ver diyor.
Kabe'nin anahtarı,
Kabe'nin anahtarını bana ver, bu şeref benim olsun diye arzu ediyor. Ama Efendimiz ne diyor? Ali, bu, bu anahtarı götür, biraz önce kolunu büktüğün adamdan özür dile ve bu anahtarı ona teslim et. Hazreti Ali götürüp adama teslim ediyor. Adam da diyor ki Osman bin Talha, Ali biraz önce kolumu bükerek aldın. Şimdi ne değişti de gelip özür diliyorsun, bu anahtarı bana veriyorsun? Ayet nazil oldu diyor.
Allah Allah. Bu ayet, biraz evvel okuduğunuz ayet nazil oluyor.
Bu ayeti okuyor. Ayet nazil oldu. Allah emanetleri ehline vermenizi emreder. İnsanlar arasında hükmederken de adil olmanızı emreder. Bu ayet nazil oldu ve bu işe sen ehil görüldün. Ben de Müslüman oluyorum diyor.
Allah Allah.
Bu olay üzerine de Müslüman oluyor.
Ya adalet ne kadar önemli, hakka riayet, hakka hak sahibine teslim.
Hikmeti huda
Her cuma hutbelerimizde okunur. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.
bil ad ihsani ve zil kurba ve yenha leallekum tezekkerun.
Yani Kur'an'ın özeti, Allah üç emir, üç yasak. Allah adaletle emrediyor, hakka hak sahibine teslimle emrediyor, ihsanla emrediyor, akrabaya yardımla emrediyor. Ferd için felaket, toplum için fecaat demek olan fuhuştan ve akla, dine uygun olmayan şeyi e, yasaklı ve, ve bir de zulümden, bir başkasının malına, canına, ırzına, itibarına zarar vermekten men ediyor.
Davranışlardan
يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Aklınızı başınıza alasınız diye Allah sizi böyle uyarıyor.
öğüt veriyor. Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.